İkinci bir kodlama etkinliğiyle tekrar kanaldayız çocuklar. Bu etkinliğimizde algoritma ve dikkat geliştirme çalışması yapacağız. Algoritma ve dikkat geliştirme çalışması yaparken satırları kontrol etmek çok daha önemli hale gelecek. Gördüğünüz gibi burada artık işin içine rakamlar da giriyor. Dolayısıyla benim bunları satır satır takip ederek hiçbirini atlamamam gerekiyor. Çocuklar, çalışmaya başlamadan önce burada yönergeleri çok dikkatle takip etmem gerekiyor. Yönergede bana ne diyor? Bir gördüğün kutuları beyaz bırak, iki yazan kutuların hepsini siyaha boya. Birinci satıra geliyorum. Birinci satıra bakıyorum. İki rakamını görebiliyor muyum? Hayır. Dolayısıyla birdekilerin hepsini beyaz bırakıyorum. Arkasından ikinci satıra geldim ve gördüğünüz gibi ok hep soldan sağa yönü gösterdiği için çalışmamı her zaman soldan sağa doğru götüreceğim. Birinci kutu beyaz, ikinci kutu beyaz, bir beyaz, iki beyaz. Üçüncü kutuyu ne renge boyamam gerekiyor? Siyaha. Hemen üçüncü kutumun içine siyah renkle dolduruyorum. Şimdi üçüncü satıra geldim. Üçüncü satırdaki kodda bana ne diyor? Birinci kutu beyaz, ikinci kutu beyaz, üçüncü kutu yine siyah. Üçüncü kutuyu da siyah bırakıyorum, siyaha boyuyorum. Diğerlerinin hepsinde bir yazdığı için, gördüğünüz gibi kodun devamı hepsi birle devam ettiği için herhangi bir renk vermiyorum. Hepsini beyaz bırakıyorum. Ve bunların hepsini çocuklar görüyorsunuz 5. satıra kadar kod aynı şekilde devam ettiği için boyamayı 5. satıra kadar bu şekilde devam ettireceğim ben. 5. satıra kadar getirdim. Evet, şimdi yönergelerim burada devam ediyor. 6. satırda da bana yine ne diyor? 1'i 2'yi boş bırak. 3. kutuyu siyaha boya. Evet, devam ettim. Arkasından hemen 7. satır. 7. satır da aynı. 1'i 2'yi boş bırak. 3.'yü siyaha boya. Diğer yerler yine beyaz kalıyor çocuklar. Evet. Şimdi aynı olan kodların hepsini tamamladım. 8. satıra geldim. 8. satırda 1. 2. kutuyu boş bıraktım. 3. kutu siyaha boyanıyor. Bu diğerlerinden biraz daha farklı bir kod çocuklar. Sonra 4. kutu siyah. Devam edeceğim boyamaya. 5. kutu siyah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya kadar hepsini siyah boyayacağım. Evet çocuklar, şimdi 8. satırda son iki kutu 1 ile kodlandığı için onu da boş bıraktım. 9 ve 10 da zaten hepsi 1 ile kodlanmış ve birlerin içi de boyanmadığı için hepsi beyaz kaldı. Gördüğünüz gibi bizim bu çalışmamızda Öğrendiğimiz büyük I sesi çıktı. Kodlama çalışmasını bu şekilde kullanmış olduk. İkinci olarak yaptığımız algoritma ve dikkat geliştirme etkinliğiyle bugünkü kodlama çalışmamızın sonuna geldik çocuklar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.